Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. Bugün 6. sınıf matematik dersinde 1. dönem 2. yazılı sınavımıza hazırlık çalışması yapacağız. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı bu sene 6. ve 9. sınıflar için yeni bir karar aldı. İkinci yazılılarımızı ortak yapacağız. Bu yazılıların konu dağılımlarını internetten ulaşabilirsiniz. Biz ne yapacağız bugün? İkinci ortak yazılımız için çalışmalarımıza bu videoyla birlikte başlıyoruz. Bu süreçte sizinle birlikte birçok yazılıya hazırlık ve yazılı sorularını çözeceğiz. Sen de hazırsan bugünkü yazılımıza başlayalım. Bugünkü yazılımız biraz temel düzey, kolay sorulardan oluşacak. Orta düzey ve zor düzeyler için de yazılarımız mevcut. Onları da ilerleyen günlerde sizlerle birlikte paylaşacağım. Şimdi ilk sorumuza başlayalım. 12 çarpı 3 eksi 12 bölü 3 işleminin sonucu kaçtır? Evet, bu sene işlem önceliği konusunu görmüştük. İşlemleri belirtilen kurallara göre yapmamız gerekiyordu. Çünkü herkesin aynı sonucu bulması isteniliyor. İşlem önceliğinde tekrar edelim. Eğer işlemin içerisinde üslü ifade varsa önce üslü ifadenin değerini buluyoruz. Daha sonra parantez varsa parantez içerisindeki işlemi yapıyoruz. Daha sonra çarpma, bölme, son olarak da toplama, çıkarmayı yapıyoruz. Şimdi bakalım işlemimize. Çarpma, çıkarma ve bölme işlemleri var. Önce çarpma ve bölmeyi yapmamız gerekiyor. 12 ile 3'ü çarparsak 36, 12'yi 3'e bölersem 4, 36'dan da 4'ü çıkartırsam cevabım 32 olacaktır. Evet, geldim ikinci soruma. Bir kümesteki tavşan ve tavukların ayak sayıları toplamı 124'tür. Bu kümeste 14 tane tavşan olduğuna göre tavukların sayısı kaçtır? Şimdi tavuklarla tavşanların ayak sayıları bize verilmiş ve tavşanların sayısını biliyorum. Tavukların sayısını benden istiyor. O zaman şöyle yapalım. Tavşanların 4 tane ayağı olduğu için 16 ile 4'ü çarpıyorum. 64 tane ayak oldu. Kümesteki hayvanların toplam ayaklarının sayısı 124'müş. 124'ten 64'ü çıkartırsam tavukların ayaklarının toplam sayısı 60 olacak. Her tavuğun 2 tane de ayağı olduğu için 60'ı 2'ye böldüm. Tavuk sayım ne olacak? 30 olacak diyoruz. Üçüncü soruma geldim. Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi 5 ile kalansız bölünebilir diye sormuş. 5 ile bölünebilme kuralı neydi? Birler basamağının 0 ya da 5 olmasıydı. Burada 60 sayısı, 645 sayısı, 730 sayısı, 1020 sayısı, 75 sayısı 5 ile kalansız bölünebilmektedir. Yani 5 tane sayımız oldu. Geldim dördüncü soruma. Aşağıdaki asal sayılardan hangisinin rakamları yer değiştirdiğinde yine bir asal sayı elde edilir diye sormuş. 19 sayısını ters çevirdim. 91. 91 asal mıydı? Hayır. 91 sayısı 7'ye bölündüğü için asal sayı değildi. 23 sayısı ters çevirdim. 32. 32 sayısı 2'ye bölünür.
37 sayısı ters çevirdim 73. 73 sayısı 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünmüyor, 5'e bölünmüyor, 7'ye bölünmüyor. Dolayısıyla ters çevirdiğimde de bir asal sayı olmuş oldu. Evet, geldik 5. sorumuza. 54 sayısının asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Bir doğal sayının asal çarpanı nasıl bulunuyordu? Asal çarpan algoritmasıyla. Peki bu algoritmayı nasıl yapıyoruz? Bakın 54'ü yazdıktan sonra yanına bir çizgi çiziyordum. 2 ile başlıyorum. Asal çarpanları diyor. En küçük asal sayım 2. 2 ile başladım. 2'ye bölünüyor. 2'ye bölersem 27. 2'ye bölünmüyor. Daha sonra 3 sayıma geçiyorum. 3'e bölersem 9. 9'u 3'e bölersem 3. 3'ü 3'e bölersem 1. Burada asal çarpanları 2 ve 3'tür. Bunların bana toplamını soruyor. 2 ile 3'ü toplarsam 5 cevabını elde ederim. Aşağıdaki sayılardan hangisi 6 ile 9'un ortak katlarından biri değildir? Ortak katlarından biri olması için 6 ve 9'a bölünmesi gerekiyor. 18 sayısı hem 6'ya hem 9'a bölünür. 36 sayısı hem 6'ya hem 9'a bölünür. 45 sayısı 9'a bölünür ancak 6'ya bölünmez. 6 ile bölünebilme kuralı neydi? 2 ve 3'e bölünmesi gerekiyordu. 2 ile bölünebilmesi için birler basamağının çift sayı olması gerekiyor. Burada tek sayı. Dolayısıyla cevabım C seçeneği olacaktır. Geldim 7. soruya. Yukarıdaki kümeye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. 2 elemanıdır A kümesi. Evet, bakın kümenin içerisinde 2 elemanı var. 9 elemanı değildir demiş. 9 diye elemanım yok. Doğru. 23 elemanıdır A demiş. 23 diye bir elemanım yok. Bu yanlış olacak. 57 elemanı değildir diyoruz. Burada 2 ve 3 rakamlarını yan yana getirip 23 diye yapmıyoruz. Venn şemasına göre kümenin elemanları nokta konularak belirtilir. Burada 4 tane nokta var. Noktanın yanındaki sayılarım kümenin elemanları olacak. Liste yöntemiyle de gösterecek olursam 2, 3, 5 ve 7 rakamları kümemin elemanıdır diyorum. 8. soruya geldim. Yukarıdaki şemaya göre K kesişim L kaç elemanlıdır? K ile L kümesinin kesişim kümesini yani ortak elemanlarını soruyor. Venn şemasına göre ortak elemanlarımız nerede belirtiliyordu? Bakın şurada hem K kümesinde bulunuyor hem de L kümesinde bulunuyor. Bir tane eleman var, o da gül kelimesi diyoruz. 9. soruma geldim. Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi negatif tam sayılarla ifade edilir demiş. Sırasıyla ifade edelim. Sıfırın üstünde diyorsa pozitifti, sıfırın altında derse negatifti. Apartman girişinin 3 kat altı derse negatif, üstü derse pozitif diyorduk. 40 metre yükseklikte uçan kuş yükseklikte diyorsa pozitifti. 300 TL zarar demiş, zarar diyorsa negatiftir diyoruz. Kar derse pozitiftir oluyordu. Kaç tanesi negatif tam sayı ifade etti? Bakın 2 tanesi. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
10. soruma geldim. Aşağıdaki tam sayılardan hangisi en büyüktür? Seçeneklerde negatif tam sayılar var. Negatif tam sayılarda bakın eksi 4 sıfıra daha yakın, daha sağ tarafta olduğu için ne olacak? Daha büyük olacak. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bunlar eğer pozitif olsaydı en büyüğü 15 olacaktı. En küçüğü 4 olacaktı. Ama negatif olduğu için tam tersini düşüneceğiz. Yani eksi 4 en büyüğü, eksi 15 en küçüğü olacaktır. Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi eksi 2'den büyüktür demiş. Şimdi bir kere negatif sayılar pozitif sayılardan daha küçüktür. Yani pozitif sayılar negatif sayılardan daima daha büyük olacak. Artı 7 ve artı 4 daha büyüktür diyoruz. Eksi 3 daha küçüktür. Sayı doğrusunu düşünürsem eksi 1, eksi 2, sonra eksi 3 geliyor. Sola doğru gittiğim zaman sayımın değeri küçülüyor. 0 sayısı negatif sayılardan büyüktür diyoruz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacaktır. 12. soruma geldim. Artı 6'nın mutlak değer ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Eğer bir ifade mutlak değer içerisindeyse mutlak değer neydi? Bir doğal sayının sıfır başlangıç noktasına olan uzaklığıydı. Uzaklık da negatif olamayacağı için bütün doğal sayıların, bütün tam sayıların mutlak değeri pozitiftir. Bunun sıfır olan uzaklığı 6 olacak. Artı yazsak da olur, yazmasak da olur. Doğru cevabımız A seçeneği oldu. 13. soruma geldim. Yukarıda verilen kesirlerin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakıyorsunuz kesirlerde sıralama yaparken ya payınız aynı olacak ya da paydanız aynı olacak diyoruz. Burada kesirlerimizin payı aynı. Payı aynıysa paydaya bakıyorum. Paydası küçük olan kesir daha büyüktü. Ama dikkat et, burada küçükten büyüğe doğru sırala diyor. Dolayısıyla paydası büyük olan daha küçük olacak. Yani 3 bölü 7 küçüktür 3 bölü 4'ten, o da küçüktür 3 bölü 2'den diyoruz. Evet, baktığımız zaman doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiştir. Kesirlerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Seçeneklere baktığım zaman büyükten küçüğe doğru sıralamış. Biz de büyükten küçüğe sıralayalım. Pay ya da paydaya baktığım zaman herhangi birisi eşit değil. O zaman ne yapıyorduk? Paydalarını eşitliyorduk. Burayı 2 ile genişletirsem, burayı 1 ile genişleteceğim 12 olsun diye. Burayı da 3 ile genişleteceğim. 2 ile 5'i genişlettik 10. 2 ile 6'yı çarptık 12. 1 ile 7'yi çarptım 7. 1 ile 12'yi çarptım 12. 3 bölü 4'ü 3 ile genişletirsem 9 bölü 12 oldu. Şimdi sıralayalım. Paydaları aynı olan kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür. Yani 10 bölü 12 büyüktür 9 bölü 12, o da büyüktür 7 bölü 12 diyoruz. Seçeneklerde böyle bir cevabımız yok. Çünkü kesirleri genişletmiştik. 10 bölü 12'yi bakın 5 bölü 6 idi. O zaman 5 bölü 6 yazalım. Büyüktür. 9 bölü 12'ye nasıl genişletmiştik? 3 bölü 4 olarak. Bakın burada 3 bölü 4.
7 bölü 12'yi genişletmemiştik. 7 bölü 12 olarak aynen yazıyorum. Seçeneklere bakacak olursak doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Evet, geldim 15. soruma. Kesirlerde toplama işlemi. Kesirlerde toplama işlemi yaparken paydalarımızın aynı olması gerekiyor. 3 bölü 4 kesrini 2 ile genişleterek paydalarını eşitleyebilirim. 2 ile genişletirsem 6 bölü 8 oldu. Artı 5 bölü 8. Paydalarım aynı ise paylarımı topluyorum. 11 oldu. Ortak olan paydamı aynen yazıyorum. Paydalarını kesinlikle toplamıyoruz. 11 bölü 8 cevabım C seçeneğinde verilmiştir. Geldim 16. soruya. 16. soru bu yazılımızın son sorusu. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı da toplamda 16 tane soru soracak. Hangi kazanımlardan soracağını da videonun başında söylediğim gibi internetten bakabilirsiniz. İşlemin sonucu kaçtır diyor. Toplama ve çıkarma varsa soldan sağa doğru yapılır. Bakın burada en büyük paydam 12. Diğer kesirlerimin paydasını 12 yapabilirim. Çünkü hem toplama hem de çıkarma işleminde kesirlerde payda eşitlemem gerekiyor. Eşitleyelim. Hepsinin paydasını 12 olacak şekilde genişletiyorum. 2 ile 4'ü çarptım 8. 3 ile 4'ü çarptım 12. Artı 1 bölü 4'ü 3 ile genişletirseniz 3 bölü 12 oldu. Eksi 5 bölü 12. Şimdi önce toplamayı yapalım. Paylarını topladım. 11 bölü 12 eksi 5 bölü 12. Paydalarım aynı olduğu için paylarını çıkartıyorum. 6 kaldı. 6 bölü 12. Eğer kesriniz sadeleşebiliyorsa ne yapmalıyız? Mutlaka sadeleştirmemiz gerekiyor. Zaten seçeneklerde bulduğumuz cevap yok. 6 bölü 12'yi pay ve paydasını 6'ya bölerek sadeleştirelim. 1 bölü 2 oldu. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte 6. sınıf matematik dersinde 1. dönem 2. yazılı için hazırlık çalışması yaptık. Bu bizim ilk videomuz. Yazılının zamanına kadar bununla ilgili birçok videonun çözümlerini YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.